Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bakın bugün sardunya güzellerimle birlikteyiz. Sizlere şöyle bazı bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Şu sararan yapraklarımızı, lütfen kötü olan yapraklarımızı temizleyelim. Çiçeklerimizin içi temiz olsun arkadaşlar. Çünkü daha sağlıklı çiçekler istiyorsak bunları böyle almamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Çünkü bunlar da hastalık yapabiliyor. Onun için evet bu şekilde temizleyelim. Bakın o kadar güzel çiçekler var ki arkadaşlar. Açmıştı aslında da bakın bazıları şöyle solmuş. Bunları alalım aralardan. Güzelliğin güzellikleri dursun. Böyle bakın bu kırmızı. Normal kırmızı. Böyle sardunyamız. <clears throat> Ve şöyle bakın. İki çeşit bu. Böyle ortası biraz kırmızı, kenarları pembe. Böyle ebruli bir renk var bunda. Evet bakın çok güzel bu. Bakın arkadaşlar, sardunyanın özelliği de böyle. Bir tomurcuklanıyor ve böyle kenardan tek tek tomurcukları açarak bayağı bir uzun süre bu çiçeğinin durmasını sağlamış oluyor. Evet bakın böyle. Bakın şurada da hala açacak tomurcukları var arkadaşlar. Bakın bunların hepsi birden açıp kötü olmuyor. Buradaki kötü olanların yerine buradan tekrar açarak bu yani şu grubu tamamlamış oluyor. Ve çok güzel bir görüntü sağlıyor arkadaşlar. Bu katmerli gül sardunyamız ve özel türümüzdür bu. Bu çok güzel böyle arkadaşlar. Çok şahane. Şimdi biraz geçmeye yaklaşmış artık ama yine de hala çok güzel arkadaşlar. Ve şurada bakın. Şurada beyazımız var. Beyazımız da açacak. Bu da tomurcuk olmuş. Ve çok güzel. Bu da çok güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar kış için böyle önlem aldığım için biraz yerleri dar olduğundan dolayı bunların çiçekleri biraz küçük olabilir. İnşallah yazın bunları tekrar bahçeye geçirdiğim zaman bunların çiçekleri de gayet güzel ve büyük olacaklardır. Bakın şu güzelliğimde, bakın bakın bakın. Bu da pembe. Ortası pembe. Açık uçuk bir pembe bu arkadaşlar. Kenarları beyazdı. Kenarları beyazlarına doğru da böyle bir hafiften pembelik şey yapmış, sağlamış. Bakın bu dibinden de tekrar yeniden tomurcuk olmuş ve buradan açmış arkadaşlar.
Ne kadar yerleri dar ki çiçek açmak için yer bulamıyorlar bunlar. Evet bakın böyle. İşte çok güzel. Bu da pembişim. Bunun bakın ortası beyaz, kenarları tüm pembe. Bu da çok güzel bir tür arkadaşlar. Bu da çok şahane. Bu da aslında çok bulunan bir tür değil. Bu da özellerden. Şimdi önemli olan özel olması değil arkadaşlar. Güzel olması benim için aslında en önemlisi. Şu da sanki kurumuş. Bunu almam gerekiyor arkadaşlar. Ya da bunu tüm alsam. Yerlerini daraltmasa. Bunu böylece alalım. Evet, bunu alalım ve kökte zaten çok sağlıklı bir kök yokmuş. Bunu aldık böylece. En azından diğerlerinin yerini daraltmasın. Bundan vardı sanki daha önce. Bakın zaten durumundan belli oluyor arkadaşlar kökün sağlıklı olmadığı. Evet bakın böyle biraz kurumuş gibi, tam beslenememiş gövde. Ve bakın bu da şey olmuş sanki böyle kök çürümüş gibi ama şurada beyazlık var da beyazlığın ne olduğunu anlayamadım. İnşallah unlu bit falan değildir. Bir ilaçlama yapayım ben bu çiçeklerimin dibine, en azından şuralara ilaçlama yapayım. Ve bir sıkıntısı olmasın arkadaşlar. Bakın böyle tam beslenemediği için gövde kurumuş arkadaşlar. Evet bakın o kadar yumuşak ki bakın. Bakın o kadar yumuşak ki o yanlı bu yanlı bükülüp gidiyor böyle. Aslında normalde sardunya gövdesi bakın sağlıklı gövde bakın böyle hiç bükülmez. Evet. Sardunyanız o şekilde, yani bu şekildeyse mutlaka kökte vardır bir sıkıntı arkadaşlar. Onun için dikkat edelim. Böyle bir şey de varsa diğer sağlıklı çiçeklerimizin yanından uzaklaştıralım bunları. Yani uzaklaştırmazsak diğerlerini de riske sokmuş oluruz arkadaşlar. Ve şunları dibini şöyle temizleyelim arkadaşlar. Bakın kuru yapraklar oluşmuş buralarda. Haliyle havalar şimdi güzel arkadaşlar ama pazar günü sanki herhalde soğuk ya da kar geliyor diye bir hava tahmin uyarısı var biz şeyde, yani telefondan baktık. İnşallah aşırı bir soğuk olmaz. Olursa da yapacak bir şey yok. Bunları direkt eve almam lazım o zaman da. Tabii ki böyle işte zaten bunlar bir saksıya topladık ki evde muhafaza etmemiz daha kolay olsun bunları.
Evet, böyle. Eğer sizin de varsa türlerinizi bu şekilde koruyabilirsiniz arkadaşlar. Tek bir saksıya, böyle yeriniz yoksa tabii ki tek bir saksıya toplayarak muhafaza edip baharda tekrar genişçe bunları bahçemize geçirelim. Sonra tekrar tekrar aynı şeylerden mesela bulmak çok zor oluyor. Yani aynı türlerden. Evet arkadaşlar, bakın böyle gayet de güzel oldular. Şunlar biraz yavaş yapraklanıyor aslında. Bakın burada minik yaprakları var. Böyle. Ama sağlıklı görünüyor en azından gövdesi. Bir sıkıntı yok. Evet. Bakın. Evet. Şöyle. Şu da buradan bir tane yaprak çıkarmış da gövdeden. Evet. Böyle. Renklerimiz gayet güzel arkadaşlar. Evet, bakın bakın bakın. İlk açarken nasıl açıyor? Bakın böyle şahane güzel tomurcuk veriyor ve böyle bir tane açmış koyu kırmızı sardunyamız. Bu da özel türlerden arkadaşlar. Evet, bir tane de koyu kırmızı şey var. Gül sardunyamız var. Evet, bakın bu da kadife kızdan. Bu da çok koyu böyle harika güzellik. Bakın böyle habire kenarlardan tomurcukları açmaya başlamış. Evet. Bakın böyle. Bu kocaman böyle kenarlardan açtıkça açtıkça bu kocaman bir buket haline geliyor. Evet, böyle. Şimdi arkadaşlar bunlara ne yapıyoruz? Bitkilerimize çok sık su vermiyoruz. Çok sık, özellikle kışın sık sulama yaparsak ne olur arkadaşlar? Çok suyun içinde kaldığı zaman zaten güneşini de yeterli almıyor. Ondan dolayı da aşırı sulu kalacaktır ve köklerimiz sıkıntıya girecektir. Onun için sulamamızı az yapalım arkadaşlar. Yani su verdiğimiz zaman bile suyumuzu az verelim. Toprağımız iyice kuruduktan sonra da sulama yapabiliriz. Ama böyle bol sulama yapmayalım arkadaşlar kışın. Yazın yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar bol böyle foşur foşur suyla her tarafını yıkayabilirsiniz. Ama kışın maalesef toprak kuruduktan sonra böyle sadece toprağı nemlendirecek kadar su verin arkadaşlar. Çünkü toprağımız gerçekten kışın kurumuyor güneş olmadığı için ve bitkimiz sürekli suyun içinde, yani kökü suyun içinde kaldığı zaman bitkimizin köklerini çürütebiliriz. Ona da dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü sardunyalarımızda hani suyu seven aslında türler, güneşi de seven türler ama kışın olduğu zaman kışın biraz daha dikkat istiyor. Yani az sulama istiyor. Güneş olmadığı için toprağımızda kuruma çok yavaş olacağı için kışın onun için de az sulama yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bol su vermeyelim.
Kışın. Yazın hiç fark etmez. Sulayın zaten ertesi günü hemen toprağımız kurumaya yüz tutuyor ve o şekilde yani bir sıkıntı olmuyor. Evet, böyle yapraklarımızı, kötü yapraklarımızı alalım. Sağlıklı yapraklarımız dursun. Gövdemizde herhangi bir sıkıntı olmasın lütfen. Evet, böyle. Böyle hem de biraz böyle daha ferah bir görüntü oluşsun. Evet, bunlara şimdi kışında ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Başka bilgiler de sizlere şöyle paylaşayım. Şimdi bunlara normalde bakın toprağın içinde hepsi sıkışık olduğu için de ne oluyor? Vitaminsiz de kalabiliyor arkadaşlar. Böyle mutfağımızda atık sulardan, mesela atık su derken neden bahsediyorum? Böyle haşladığınız böyle şeylerden, bakliyat sularından, yumurta suyundan, yıkadığımız pirincin suyundan, bunlardan takviye olarak verebiliriz. Evet, toprağımızı biraz daha zenginleştirmemiz gerekiyor ki bu güzelliklerimiz kış boyu yani bundan beslensin topraktan yani. Böyle vitaminli topraktan. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Sık sık vermeyeceğiz. Yani 15 günde bir, normalde hani şey olmasın böyle 15 ya da 20 günde bir değişik. Hepsini peş peşine aynı şekilde vermeyelim. Değiştirerek verelim arkadaşlar vitaminlerimizi. Evet, aynı vitamini verirsek aynı vitamin faydalı olmayabilir. Mesela birinde böyle bakliyat suyu verdiysek birinde yumurta suyu verelim. Eğer birinde şey veriyorsak, böyle pirinç suyu veriyorsak birinde normal su verelim arkadaşlar. Ya da böyle bir normal su, bir de yani bir vitaminli suyla da besleyebiliriz. O şekilde de faydalı olacaktır çiçeklerimize. Evet arkadaşlar, şöyle alayım ki şuralar biraz canlansın ve daha da güzelleşsin bu güzelliklerimiz. Şimdi arkadaşlar sardunyalar çok hoş bitkilerdir aslında. Yazın böyle balkonlarımızın birinci güzellikleri aslında bunlar. Balkonlarımızda böyle her birini ayrı bir saksıya fideleyerek yetiştirirsek hepsi bol bol çiçek açarak bahçenizde ya da balkonunuzda çok hoş bir görüntü oluşturacaktır bunlar. Zaten yani tek bir saksıda, bir tanesi tek bir saksıda olduğu zaman onun şeyi böyle tomurcuğu bir sürü olup böyle daha güzel görkemli bir hal alıyor ve balkonunuzu daha bir görkemli hale getirir ve sizlerin de böyle mutlu olmanızı ve içiniz böyle daha rahatlar, böyle çiçekleri rengarenk görerek balkonunuzda mutlu bir şekilde çayınızı kahvenizi yudumlarsınız arkadaşlar. Böyle bu şekilde.
Evet, çok güzel oluyor bunları böyle her birini ayrı saksıya alarak. Ama işte dediğim gibi malum kış geldi. Bunları korumak gerekiyor. Ben bunları da korumak için anca bu şekilde önlem alabiliyorum arkadaşlar. Bunların düşünün hepsini ayrı bir saksıda yani şey yapsam, konumlandırsam yer olarak nasıl sığdırmam gerekir eve, o sıkıntı arkadaşlar. Onun için evet böyle bir yöntem benimki de. Evet, yeri olanlar tabii ki ayrı saksıda da evinde besleyebilir. Evinin içine alabilir, bu şekilde yapmaya da bilir. Yapmak isteyen de bu şekilde, korumak isteyen de bu şekilde yapar arkadaşlar. Şimdi sardunyalarımızın aslında böyle yaprakları çok mis gibi kokan şeyler arkadaşlar. Böyle bitkilerdir. Muhteşem insana bir rahatlık, ferahlık verir yaprak kokuları. Ve kendisi zaten görkemli bir çiçek olduğu için de harika, muhteşem oluyor. Aslında bunların böyle yeşile bakıp da yeşilden, yani yeşilin insana huzur ve sağlık verdiği araştırmalarda doğrulanmış arkadaşlar. Onun için böyle çiçek besleyin, yeşille uğraşın, toprakla uğraşın. En azından negatif enerjinizi alır, size huzur verir. Yani düşüneceklerinizi düşünmezsiniz aslında. Sizi ayrı bir dünyaya götürür bu güzellikler. Onun için böyle bitkilerimizi güzelce, evet arkadaşlar, bu şekilde böyle bitkilerimizi büyütelim. Çok şahane olsunlar. Evet arkadaşlar, böyle muhteşem güzelliklerle kışımızı bakalım nasıl geçireceğiz. Evet, beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Abone olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.